Videoyu.
Ya Los Kutu Emir. Videoyu sil.
Sildim. Sildim vallahi sildim.
Atmadım.
Atmamış.
Los Kutu Emir videoyu siliyor musun, silmiyor? Kutu Emir benim videomu silecek misin?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Kenan da burada arkadaşlar. Kenan, ben sana Garaman'ı verdim değil mi?
Evet, Garamam'ı geri verdi gerçekten haklı.
Ee, Cüte Emre beyler inanmayın, zaten kanalına bot basıyor. Görüyorsunuz bak, K yüz yakın da videosunu silmiyor beyler. Prim kasıyor yani, bunu abonelikten çıkın, takip falan da etmeyin. Ben şimdi beyler neydi onun adı? Ee, e, Kenan'a verdiğim petin kanıtını atacağım. Ee, görüşmek üzere, iyi seyirler. Ben seni kontrol ediyorum, ben seni kontrol ediyorum.
Gel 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 Pedi. Ah.
Abi.
Ya bazı aç bazı dur.
Kontrol et, kontrol et.
Hay.
Gelsin. Gel.
Bek.
Oğlum hala baza kapatmaya gidiyor ya.
Aç bazı. Dur bekle, tutacağım onu.
Gelsin. Gel gel gel. İçeri, içeri, içeri yer değiştirme bas şuna. İçeri yer değiştirme bas.
E, aç bazı. Direkt.
Yer değiştirme bas, kancayla çıkaracağım. Ha tamam.
Oğlum şeyim yok, şeyim yok. Body swap'ım yok.
Gir.
Al eline. Al eline.
Alıyorum bir dakika. Aldım.
Götür götür götür.
Bakın arkadaşlar götürüyoruz.
Aldım.
Kenan, Kenan şu anda petini alıyorsun değil mi? Atma atma sakın.
Evet.
Spiderman atma bak.
Petimi geri verdim.
Tamam.
Ekran kaydı aldın mı?
Evet aldım.
Ee, ben gidip